Bugün sizlerle niyet, dua ve beddua üzerine konuşmak istiyorum. Niyet enerjisi, ameller niyetlere göredir denildiği gibidir. Niyet enerjisi arşa kadar yükselir. Tavsiyelerde bulunacağım sizlere. Bunlar şöyle olacaklar. Herhangi bir işinize niyetlenirken, herhangi bir yapacağınız pasta bile olsa niyet edin. Rabbin iznini isteyin. Yapacağınız işe niyetlenin. Bizler, ben de yapıyordum zamanında neyin ne olduğunu bilmez iken, her ne kadar büyüklerimizin söyledikleri olsa da günlük hayatımıza o kadar kaptırdık ki bizler kendimizi, çok önemsemedik onları. Her işinizde niyet etmeyi ihmal etmeyin. Ders çalışmaya başlar iken bile anlamaya niyet edin. Çözebilmeye niyet edin. Hafızanızda tutabilmeye niyet edin. Her ne beklentiniz varsa niyetinizde bunu belirtin. İşe gitmek için bile niyet edin. İşime ulaşmaya sağlıkla, sıhhatle niyet ettim. Senin izninle, senin rızanla deyin. Bir kötülük var mı? Yok. Bir ağırlık var mı? Yok. Edeceğiniz birkaç kelime ya da kalbinizden geçireceğiniz birkaç kelimeden başka hiçbir size yükü olmayan niyetler bunlar. İyi şeylere niyet edin. Kötü niyetlerinde enerjisi vardır. İyi niyetlerinde enerjisi vardır. Kötülükten çok bahsetmeyeceğim ama ufacık bir geçeyim. Başka bir insana kötülük yapacaksanız bu da bir niyettir. Planlıyorsanız bu da bir niyettir. Yapmayın derim. Niyet etmeyin derim. Yapmamış bile olsanız, yapmayacak bile olsanız niyet mühimdir. Sanki o kötülüğün yoluna çıkılmış gibi muamele edilirsiniz. Burada değil, öbür tarafta. Kalbinizden geçirmeniz veya dilinizden söylemeniz önemlidir. Ne söylediğinize çok dikkat edin.
Denir ki iyilik kalpten geçirilirse günahtır da kötülük kalpten geçirilirse günah değildir. Şimdi günah sevap onu Yaradan bilir. Benim mevzularım değil onlar. Onun mevzuları. Ama enerjileri gördüğüm için şunu söyleyebilirim ki evet, niyetler kalpten geçirildiği zaman yola çıkarlar. Yolunuzu açarlar. Bu iyiliğedir ya da kötülüğedir. O zaman şunu ispatlıyoruz ki niyetler iyi olsun, kötü olsun, kalpten geçirildikleri zaman yapılsınlar, yapılmasınlar, onlar yola düşerler. Bu durumda niyetlerin iyi olması çok mühim diyorum. İyi niyetlerde bulunun dileklerinde bulunuyorum. Niyetten duaya geçiyorum. Dualar da aynı niyetler gibidir. Dua enerjisi sarıp sarmalayan bir enerjidir. Yola çıkaran bir enerji değildir. Niyet yola çıkaran bir enerjidir. Yola çıkar. Dua ise edildiği kişiye gider, sarar, sarmalanır. Sınavlardan örnek verelim. Hepimizin başında öğrencilerimiz <clears throat> sınavlara giriyorlar. Biz dualar ediyoruz. Dualı sular ellerine veriyoruz. Dualı pirinçler yutturuyoruz. Evet, dua enerjisi gerçekten her şeyin enerjisini yükselten bir durum. Kelamlar çok önemli. Kelimeler sihirlidir. Kelimeler olumlu olsunlar. Dualı su işe yarar mı? Evet yarar. Çünkü dua denilen şey, bu Türkçe olur, bu Arapça olur, bu İngilizce olur. Dil hiç önemli değildir. Sadece içerisine yürekten geçen güzel kelimelerin sarf edildiği duaların bırakılmasıdır. Suyun pH'ını yükseltir. Su kodlanabilen, su akıllı bir varlıktır. Bu yüzden su kodlanır, güzel enerjiler yüklenir. Elbette ki beddualar, kötü kelamlar suyun enerjisini kırarlar. İçerisinde sizin görmediğiniz kristalleşmeler yaratırlar ve o size şifa değil zehir olur. Öğrencilerden bahsediyordum. Sınava giren bir öğrenci eğer o bilgiyi çalışmamışsa, o problemi çözmemişse istediğiniz kadar dua edin. İsterseniz üzerine duadan bir dağ koyun ama bilgi yoksa akıla gelmez. Edilen dua sınava giren çocuk için aklına gelmemişse, zihninin karanlık köşelerinde kalmışsa çalıştığı bilgi, içeride bir ışık yakıp onu aydınlatıp görmesi için edilir dualar.
O yüzden çalışan kişiler olsun, çalışan kişiler için olsun, çocuklarınız için olsun, ettiğiniz dualarda olumlamalar önemlidir. Bir. Birbirine bir şeyle bağlanmaması önemlidir. İki. Bana olan borcunu verirse Allah işini gücünü rast getirsin deriz. Yanlış. Allah onun işini gücünü rast getirsin de benim paramı ödesin veya işte benim arsamı versin veya işte bana olan borcunu ödesin demek doğrudur. Önce Allah onun işini gücünü rast getirsin ki sizinle olan bağlantısını, borcunu ödeyebilsin. Biz tersinden gidiyoruz. Önce iyilik olsun, güzellik olsun, hoşluk olsun, kişi borcunu öyle ödesin. Bunun gibi pek çok şeyi birbirine bağlıyoruz. İşte benim karım şunu yaparsa Allah işini gücünü rast getirsin. İşte çocuğum sınıfını geçerse Allah işini gücünü rast getirsin. Yahu kardeşim, işi gücü rast gitmeden zaten bu çocuk sınavını nasıl geçsin? Okulunu nasıl geçsin? Bu hanım sağlığı yerinde olmazsa, işi gücü denk rast gitmezse nasıl senin dileğini yerine getirebilsin? Veya kocan. İnsanlara önce dua edin, sonra beklentinizi söyleyin. Dualar böyle. Dualar insanları sararlar, sarmalarlar. Ama asla ve asla bir nedene bağlanmadan edilmelidir. Dualar direkttir, düzdür. Giderler, sararlar. Bir şeye bağlandıkları zaman orada dua yoktur. Orada şart vardır, şurt vardır. Şartlı şurtlu dualar olmaz. Olmazlar. Ve siz alacağınız paraya kavuşamazsınız. Sizin çocuğunuzun dersleri iyi olmaz. Sizin eşiniz iyi bir karakterde olmaz. Olamaz. Zaten değil de değil, siz olması için dua ediyorsunuz ama şart koyuyorsunuz. Şart olmaz. Şartsız şurtsuz dualar temiz kalple, sizin güzel enerjilerinizle önce sarf edilecekler. Ondan sonra gidecekler, yerini bulacaklar ki sizin asıl olan dileğiniz yerine gelsin. Evet, dualarla ilgili şimdilik bu kadar. Beddualara geçelim. Beddualar kötüdür. Beddua ettiğiniz zaman karşı tarafa %50'si gider. Hak etmişse size de %50'si kalır. 50-50'dir beddua. O yüzden beddua ederken çok düşünmeniz gerekir. Şu an bu videoyu seyreden herkese bedduayı yasakladım.
Beddua etmek istiyorsanız, canınız çok yanmışsa, rahatlamak için beddua edecekseniz, içinde iyilik geçen beddualar edeceksiniz. Bunlar: Allah iyiliğini versin, Allah işini gücünü rast getirsin, benden uzak ol, Allah ne işte dedim yani, şu an aklıma gelmedi. Allah işini rast getirsin, Allah iyiliğini versin. Şunu bile demeyeceksiniz. Allah seni bildiği gibi yapsın bile demeyeceksiniz. Bakın, bir birlik bilinci içerisinde yaşıyoruz. Hepimiz insanız. Bu birlik bilincine itaat ettiğimiz sürece birlikte mutlu yaşayabiliriz. Siz kötülüğüne beddua ettiğiniz birisinin daha iyi olacağını mı düşünüyorsunuz? O kişi daha şeytanileşir, daha hırslanır. Bilmez ama kendisine gönderilmiş olan kötü enerjiler onu daha kötü birisi yapar. Zihnine daha kötü fikirler gelir. İyi olmak için çabalıyorduysa bile ondan vazgeçer. Olmuyor, zaten olamıyorum, zaten hiçbir şey iyi gitmiyor. Zihnini karartırsınız gönderdiğiniz beddualarla eğer hak etmişse. Peki karşıdaki kişi bedduayı hak etmemişse ne olur? Ettiğiniz bedduanın %100'ü sizde kalır. Beddualar enerji olarak nasıl görünüyorlar peki? <clears throat> Çalışmalarımda kişiler evet yatıyorlar, uyuyorlar, mesafemiz yok, görüşmemiz yok. Ben bunu nasıl yapıyorum? Ağzını açtırıyorum, zihinsel olarak yapıyorum bunu, ağzını açtırıyorum ve bir çile ipliği gibi ağzından o bedduayı çıkarıyorum, sarıyorum. Eski dikiş makinelerinde olan şu siyah ince bir parmak neredeyse elindeki lastik gibi lastik çıkartıyorum. Bu enerji içeride ne yapıyor peki? İçeride bütün organlarınıza dolanıyor, sizi hastalandırıyor. Güzel enerjiler girmiş bile olsa bu yaptığınız meditasyonlarla, dualarla, kalbinizin temizliğiyle, ettiğiniz yardımlarla, aldığınız dualarla bile aldığınız güzel enerjilere yer bırakmıyor büyüdükçe, çoğaldıkça. Kaplıyor iç organlarınızı, zaman içerisinde hastalıklarınıza neden oluyor. Peki değer mi? Kendimize böyle bir kötülük yapmamıza Değer mi? Karşıdaki kişiye de hiçbir faydası yok. Karşıdaki kişinin de daha iyi olmasını sağlamıyor. Peki deseydik ki Allah iyiliğini versin. %50'si onda, %50'si bende. Benim de iyiliğimi verir. Onun da iyiliğini verir. Bir dahaki sefere yine işim düşer veya aile içi ilişkilerim olan birisidir. Yine yüz yüze bakacağım. Daha iyi birisiyle mi birlikte olmak istiyorum? Veya bir ilişki içerisinde, bir iş ilişkisi, bir arkadaşlık ilişkisi içerisinde mi olmak istiyorum? Daha kötü birisiyle mi iş ilişkisi veya herhangi bir ilişki içerisinde olmak istiyorum? İlk önce buna karar verin. Biz ne istediğimizi bilmiyoruz. Biz hep bencileyin, bencil tarafımızdan, kendi tarafımızdan her şeye bakıyoruz. Halbuki biz bir bütünüz, biz bir toplumuz, biz birlikte yaşayan insanlarız. Her şeyi daha iyileştirmek, daha güzelleştirmek adına yaptığımız o kadar çok kötü şeyler var ki bunlardan bir tanesi de beddualar. O yüzden bedduaları yasaklıyorum. Beddua ederken bile çok ciğeriniz yanmışsa bile Allah iyiliğini versin diyerek beddua edin, karşı tarafı iyileştirin ki tekrar işiniz düştüğünde, tekrar iletişime geçtiğinizde kafasında oluşan iyilik enerjisi desin ki ya yanlış yapıyorsun, vicdanı desin ki ya yanlış yapıyorsun, senin karşındaki doğru bir insan, onun yaptığı doğru, bak rezil ediyoruz kendimizi diyebilsin. Ama ciddi anlamda kötü kelamlar, olumsuz kelamlar içeren beddualarla o kişiyi kötü düşünmeye sevk ediyorsunuz ve tekrar iletişime geçtiğinizde karşınızda bir öncekinden daha kötü, bir öncekinden daha kötü bir insan buluyorsunuz ve teşhisi koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki bir daha iş yapmayalım, zaten o adamın kalbi kara diyorsunuz. Halbuki belki de kara olan kalbine daha çok karartıyorsunuz hak ettiği için. Ama tabii karşınızdaki hak etmiyorsa bunu ancak Yaradan bilir, biz bilemeyiz. O zaman kötü kelamlı bir beddua kullanmışsanız yarısı sizde, tamamı sizde oluyor. Kendinize çok büyük bir kötülük ediyorsunuz. Yaşayıp gidiyoruz zannediyoruz ama izlerimizi bırakarak yaşayıp gidiyoruz. Bıraktığınız izlere, söylediğiniz kelimelere dikkat edin. Her kelimenin, her eşyanın, insanın, varlığın olduğu gibi her kelimenin de enerjisi vardır. O yüzden lütfen düşünerek ve seçerek konuşun. Ağzınıza geldiği gibi konuşmayın. Kendi hayatınızı kendinizin iyi bir yere taşıması elinizde. Elinizle kendi hayatınızı karartmayın. Elinizle kendi rahatınızı bozmayın.
Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.